Canlar, bu etkinliği kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. O kadar güzel bir etkinlik ki etkinlikteki eğlenceli görevleri tamamlayarak ekranda görmüş olduğunuz Lian Po'nun bu epik kostümünü, özel süre sınırlı kostümünü alabiliyorsunuz. Ama etkinlik o kadar hoş güzel ki göreceksiniz. Şimdi öncesinde kostümü sizlere gösterdim. Etkinlikte eğitim görevleri var. Bu görevleri tamamlayarak şuradaki X P'leri alıyorsunuz, tamam mı? Bunları bir toplayalım hızlı bir şekilde. X P'leri aldıkça kahramanınızın Lian Po ya da bu kahraman ya da diğer kahraman, bu kahramanların seviyesini arttırıyorsunuz. Bakın şu an seviye üç oldu. Yani eğitim görevlerini tamamlıyorsunuz. Kahramanınızın seviyesini arttırıyorsunuz. Bu seviyeyi arttırdığınızda fark ettiyseniz ilk buraya geldiğimde şurada zor yazıyordu. Şimdi normal diyor. Ve bu etkinlikte yapmanız gereken şurada ringe çıkarak şu karşınızdaki rakipleri ezerek, yenerek en son rakibi yeniyorsunuz ve şurada dediği gibi epik kostüm almak için meydan okumaları tamamlıyorsunuz. Başla diyelim. Sağ tarafta başla butonu var. Bu butona basmadan önce şurada gücümü arttırmışım ya. Gücümü arttırdığım için buradaki yeteneklerimin üzerine tıklayınca beni en maksimum seviyeye getirdi yeteneklerim. Yeteneklere tıklamanız lazım ki yükselsinler. Zaten başla butonuna bastığınızda otomatik yetenekleri yeniliyor. Bakın şu an bir fight'tasınız, savaştasınız. Şu düz saldırma şekli. Şimdi rakip size vuruyor. Sonra siz birinci yeteneği kullanıyorsunuz. Rakibe hasar veriyorsunuz. Bunu seri de yapabilirsiniz. Mesela şöyle vurdum. Hemen şuna basarım. Rakip bana vurmadan bir tane daha vururum. Sonra bir düz vuruş atarım. Şurada otomatik savaş butonu var. Bunu seçtiğim zaman elimi çekiyorum. Kendisi otomatik saldırıyor. Siz kendiniz de yorulmayabilirsiniz. Ve şu an bitirici vuruşu yaptım. İşini bitirdim. İkinci tura geldim. İkinci turda da otomatik saldırıyor ama dur oğlum biz de bir şöyle bir zevkini çıkartalım da. Şöyle bir tane sol kroşe, şöyle bir sağ kroşe. Hadi oğlum. Adam bayılttım. Ultiyi bir çakayım ona. Hadi oğlum. Peşine de bir tane apart kart alttan yukarı doğru. Hadi oğlum. Yapıştır. Bir tane daha çak. Hadi lan. Vur. Bir tane daha vur. Son darbeyi de şöyle küçük bir üf yaparak bitireyim. Evet arkadaşlar. Kazandım. İleri dediğim zaman farklı bir tura geçiyorum. Burada rakipler gitgide güçleniyor arkadaşlar. O yüzden rakiplerinizi yenebilmek için biraz önce göstermiş olduğum görevleri tamamlayarak seviyenizi arttırmanız lazım. Yoksa rakipleri yenemiyorsunuz. Adam sana bir tane vuruyor, yapıştırıyor yere. Zor seviyesini kolaylaştırmam için bir sonraki gün eğitim görevlerine gelip buradaki görevleri tamamlayıp şuradaki X P'leri doldurduğum zaman benim seviyem üç değil de dört olacak. Ve rakibim de dördüncü seviye. Yeteneklerimi yükselttiğim zaman dördüncü seviyedeki rakibim zor değil de kolay olacak bu sefer. Çünkü daha güçlü bir halde olacağım. Zor bir taneye karşı oynayalım mesela. Şu an bakın adama vuruyorum. Ben öleceğim şu an. Bakın benim canım ne kadar çok gidiyor. Çünkü o benden daha güçlü olduğu için onun verdiği hasar daha fazla.
Ve kaybettim. Gördüğünüz gibi zor olan rakiplere karşı işim daha zor. O yüzden yapmam gereken şuradaki dediği gibi düşmanları daha kolay yenmek için gücünü arttır. Gücünü arttırmak için eğitim görevlerini tamamla. X P'leri topla. Seviyeni arttır. Şuradan tıklayarak yükselt. Sonra git işlerini bitir. Son kademedeki rakibini yenip sekize sekiz yaptığımda ekranda görmüş olduğum bu mükemmel kostümü ücretsiz bir şekilde elde et. Bu etkinlik sizce de çok iyi değil mi? Ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin. Honor of Kings oyunu mükemmel basit görevli etkinlikleri getirerek değerli, kaliteli, süre sınırlı kostümleri ücretsiz vermeye devam ediyor. Ekranda görmüş olduğunuz bu kostümü alabilmek için yapmamız gereken günlük giriş görevleri ve aşağıda görmüş olduğunuz şu görevleri tamamlamak. Hepsini al diyelim. Belli bir yere kadar tamamladım. Takas kısmına geldiğimde şurayı iki yüz yaptığım zaman ekranda görmüş olduğunuz gibi kostüm seçme sandığı alıp buradan istediğim kostümü seçip elde edeceğim. Diğer ödüllerimiz ise elmas paketi ve Arkana paketi. Korucu atıştırması diye bir etkinlik var. Buna benzer etkinliği daha önceden size anlatmıştım. Çok küçük elmas fiyatlarını. Bakın şu an elması basıyorum. on elmas karşılığında bakalım kaç adım ilerletecek. Şu an bakıyorum. Oha! üç adım ne abi? Neredeyse kostümü aldım on elmasa. Oğlum bu ne lan? Oha! Tamam diyelim. Baksanıza on elmas bastım. Neredeyse rare kostüm aldım arkadaşlar. Bir tane daha basayım. Hadi oğlum yüksek ver. Yüksek ver lan. Tamam, sıkıntı yok. otuz elmasım gitti şu ana kadar. Tamam diyorum ve bir otuz daha basıyorum bakın. altmış elmasa ekranda görmüş olduğunuz bu güzelim kostümü aldım. Süper. Normalde bu kostümlerin fiyatı çok çok daha pahalı ama bu etkinlik sayesinde yeni bir kostümü çok uygun fiyatta almış oldum. Harika hocam. Nice. Honor of Kings oyununda şu anda iki tane mükemmel kostüm indirimde. Birincisi Musashi kostümü. Şöyle göstermek istiyorum. Efektleri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir izleyelim. Bu kostümlerle ilgili güzel bir etkinlik var diyebilirim. Onu da sizlere göstereceğim hızlı bir şekilde. İlk kostüm buydu. Diğer kostümümüz ise Libai'nin kostümü.
Şiirlerle bezenmiş bir parşömen geçti elime. Mürekkebi suda çözündü ve bir yaratığa dönüştü.
Vay. Güzel animasyon abi.
Yazıcıyla savaşırken bir aydınlan...
Ekranda görmüş olduğunuz bu iki kostüm için şöyle bir etkinlik var. Kostüm satın al, jeton indirimi kazan. Kostüm satın alacağım. Hemen şöyle gidelim. Şunu bir satın alayım.
İki, üç ayda altı.
İlk kostümümü aldım ve bu kostümlerin de kendine ait çerçevesinin olması çok güzel. Libai kostümü kaldı. Bu kostümü de jeton takviyesi yaptığım zaman elde edeceğim. Etkinliğimize dönecek olursak kostümleri aldığınız zaman Honor of Kings oyunu sizlere mürekkep hatırası veriyor ve bunları aldığınızda Alt taraftan şu sandığı açabiliyorsunuz. Kılıcın ezgisi hazinesi diye ekranda görmüş olduğunuz ödüllerin çıkma durumu var. Hemen bir taneyi test amaçlı yapalım. Kullan diyorum. Bakalım ne gelecek. Kostüm parçası geldi. Bu şekilde diğer kostümü de aldığınızda iki tane daha alıp buradaki sınırlı süreli jeton sandığını alacaksınız. Bu sandığın içerisinde rastgele iki yüz ile bin arası sınırlı süreli jeton alabiliyorsunuz. Bu sınırlı süreli jetonları da markette kullanabiliyorsunuz. Yeni kahramanımız Ziya şu anda oyunumuzda mevcut. Büyücü rolünde bir kahraman. Takım arkadaşlarınızın deneyimini arttırabiliyorsunuz ve uzun menziliyle birlikte sağlam hasarları da çıkartabiliyorsunuz. Yeni kahramanımız Ziya'yı bir de savaş alanında deneyelim. Birinci yeteneği yavaşlatma, ikinci yeteneği hasar havaya savurma, ultisi de uzun menzilli bir hasar veriyor. Kısaca böyle özetleyebilirim. Pasifi de minyonları, rakipleri vesaire öldürdüğünüzde deneyim puanınızı arttırabiliyorsunuz. Bakın minyon dalgalarını öldürdüğümde bir küre birikiyor ve o küre benim deneyim puanımı artırıyor. on beş level olunca da takım arkadaşlarımdan birisinin deneyim puanını artırabiliyorum. Lubu geldi, seni bir havaya hoplatayım koçum burada. Kime bulaştığının farkında mısın sen? Hala oradasın bak, ayıp ediyorsun, ayıp ediyorsun. Seni bir yavaşlatırım böyle. Evet, orada orada havaya hoplatırsam çok güzel olacak. Hoplamadı ama. Kaçma, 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 kaçma. Çok iyi. ikide iki harika abi, harika. <laughs> Evet, kahramanımız çok iyi ama maalesef dayanıklılığı yok. O da doğal bir büyücü karakter. Şurayı hızlı hızlı ittirip gideceğim abla. Bir saniye. Heh, tamam, şimdi al orası senin olsun. Alt tarafta bayağı baskılıyız. Ben de gidip orayı destekleyeceğim. Belki kuleyi falan açarız. Geldim buraya. Saldır diyelim takım arkadaşlarımıza. Bakalım bir şeyler yapabileceğiz mi? Çok iyi başladık. İkinci yeteneğimi kullanmayacağım. Rakibin dengesini bozmak için bekletiyorum. Bu kuleyi açacağız gibi geliyor bana. Of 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 of. Sıçrat sıçrat sıçrat. Şöyle pozisyon al. Ultiyi kullan. Ta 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 ta. Ölme lan. Aga be. Keşke çıksaydım oradan ya. Hadi sıçrattım. Vur vur. Çok güzel. Şöyle bir ulti kullanayım. Nice. Hasar verdik. Çok güzel. Kaçar diye attım ama. İyi, iki kill aldık oradan ya. Hemen alt tarafa gideceğim. Orada A C yalnız onun üstüne oynarsak o kuleyi açabiliriz. Toplan atalım şöyle. Ziya çok iyi arkadaşlar. Uzun menzilli bir de. Birinci yeteneği, ikinci yeteneği, ultisi uzun menzilli olduğu için sıkıntı. Şöyle bir Şöyle bir hadi oğlum hadi vur, vur, vur. on beş level olunca görün siz arkadaşlar. Bu bir şey değil. Sıçra sıçra sıçra. Çok güzel. Buna yakalanmamam lazım. Çok sıkıntı. Çık oradan. Nice. İki asist birden aldık. Hemen mid koridoruna gideceğim hızlı hızlı. Bir toplan attım. Bizimkiler gelsin belki burada. Aha. Dur, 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 dur. Hadi oğlum. Hadi hadi bitir işini. Tak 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 tak. Harika be. Sıçrama. Aha. Sıçrattım. Bozdum dengesini. Bitir işini. Çok güzel. Mid'e gideceğim. Orada şu adam sıkıntı yaratabilir. Hatta şöyle. Hadi vurursun ona. Devam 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 devam. Canı hala az. Çok az çok az. Ulti. Yetiş oğlum. Aa, öleceğim. Anana. Yani orada kule altında ultimi kullandım. Yani kaldım orada. Kalmasaydım çok iyi olacaktı. Yine kötü yakalandım. Biraz önceki olaydan sonra bir karar aldım arkadaşlar. Tek başıma gezmiyorum. Aha da on beş level oldum. Bak takım arkadaşlarımdan birinin deneyimini arttıracağım. Mesela şu kişi bakın. Şu an güzel. Atamadım. Yakaladım. Çok güzel. Bitir bitir bitir. Ultiden çıktı hepsi. Nice hocam. yedi üç yedi. Çok iyi gidiyoruz. Ultiyi kullanırken bir anda kesebilirsiniz arkadaşlar. Orada bekleme süresi var. Ama ne kadar çok dolarsa o kadar etkili olur. O yüzden şunu bir hoplat. Yavaşlattım. Beni yakaladı. Beni yakaladı. Şöyle koşu yoluna atsam vursa ona o dalgalar ne olur? Tamam. O Lianpo'yu hoplat havaya. Çok güzel oturdu ikinci skill'e. Devam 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 devam. Bozma bozma bozma. Çok güzel. Toplu bir şekilde gidersek oyun bizim. Hadi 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 bitir. Çok iyi. Hadi oğlum hadi bitirin lan şu oyunu. Bitirirsiniz. Çok iyi arkadaşlar. Harika.
Yeni kahraman Ziya'yı gerçekten çok beğendim. Kahraman oynarken dikkat etmemiz gereken nokta iyi pozisyon almak. Eğer team fight'larda haritada yürürken iyi pozisyon alırsanız, temkinli olursanız hem takım arkadaşlarınıza çok iyi destek sağlıyorsunuz hem de hasarınız oldukça yüksek oluyor. Rakiplerin işini de çok rahat bitirebilirsiniz. Ben oynarken baya, ben Ziya kahramanla oynarken baya bir keyif aldım. İyi oynadığımı da düşünüyorum. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.